Merhaba, Alevinya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Missha'da satılan A'PIEU markasının patates maskesinden bahsedeceğim. Patates püresi maskesi. Bu bir uyku maskesi arkadaşlar. Öncelikle uzun süredir kullandığım bir ürün olduğunu belirtmek istiyorum sizlere. Sitesinde yer alan birkaç ibareden bahsedeceğim. Güneşten hasar gören ciltlerin ihtiyacı olan bakımı sağladığını belirtiyor. Yoğun şekilde C vitamini içerdiğini belirtiyor. Taze patates özü içeriği ile cildin hassas bakımı için etkili olduğunu, yorgun, yıpranmış cilde nem vererek sağlıklı bir görünüme kavuşmanıza yardımcı olduğunu belirtiyor. Onun yanı sıra sitesinde sadece yüze değil bacaklara da sürebileceği gibi bir vaadi de bulunuyor. Şimdi öncelikle yorumlarıma gelecek olursak yapısını birazdan size gösteririm. Burada içeriğini görünüyor ama çok fazla yakınlaştıracağım. Okusun şöyle. İçeriği bu şekilde. Neyse, fotoğraf olarak koyabilirsem koyarım. Koyamazsam da böyle artık durdurursunuz. Şöyle bir ibaresi de var. Netledi. Netledi. Tamam. Öncelikle C vitamini içerdiğinden midir bilemedim ama sürdükten sonra ertesi sabah gerçekten ekstra bir aydınlık verdiğini size söyleyebilirim. Daha dolgun, daha nemli ciltle uyanıyorum. Güneşle alakalı olarak da söyleyebileceğim şey şu olabilir. Yani güneşten hasar gören ya da güneşten hasar gören ciltlere bakım sağlar biliyorum ama çok sürdükten sonra biraz rahatlatma hissi veriyor ve hafif, hani çok fazla soğuk demeyelim ama hafif serinletici bir etkisini ben hissettim. Ondan dolayı güneşten sonra rahatlattığı diye bir belirti yani olabilir. Ama hani sırf güneş için alacaksanız bence sırf güneş için alınacak bir ürün değil. Daha çok nem ve aydınlık verilecek bir ürün. Onu belirteyim sizlere. Onun dışında hassas ciltlere bakım sağlamasını da belirtiyor. Şimdi hassas ciltlere bakım sağlamasını yüze sürerken rahatlattığı için olabilir. Çünkü hani kızarıyor vesaire. İşte bu biraz dediğim gibi rahatlattığı için hafif sakinleştiriyor cildi. Öyle söyleyeyim. Sakinleştirdiği için evet, hassas ciltlere de iyi gelebilir. Tahriş edecek bir şey yok. Çok fazla kokusu da bulunmuyor. Yani normal patates kokusu var. Birebir patates ama çok fazla parfümlü bir patates kokusu değil. Gerçekten çok doğal, sanki patatesi ezmişsiniz gibi kokusu bulunuyor. Haşlanmış patatesi ezmişsiniz gibi.
Onun dışında bir de sivilceler konusuna geleceğim. Çünkü ben sivilceler konusunda çok hassasım. Hani ne kullansam acaba sivilce çıkar mı çıkmaz mı diye çekiniyorum. Şöyle sivilce konusunda bunu ben kullandım. Annem kullandı, bir de kız kardeşim de kullandı. Onları da söyleyeyim. Cilt tiplerimiz çünkü ayrı ayrı. Annemin çok yağlı mesela. Annemde bir sorun çıkartmadı. Kardeşimin kuru olmasına rağmen sivilce çıkarttı ve o kullanmayı direkt bıraktı. Onda biraz hafif pıtır pıtırcıklar oluştu ve sivilce de çıktı. Ertesi sabah direkt. Ben de şöyle söyleyeyim. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Hani yaklaşık bir 6-7 ayı bulmuştur. Ara ara kullanıyorum ve gramajı da çok iyi. 150, 130 pardon 130 milim gramajı var ve hala bitmedi. Tabii bunu annemin de ayrı olduğu için hani bir kişi, üç kişi bunu kullanmadık. Onu da söyleyeyim. Hani o kadar da dayanmasın. <laughs> Şimdi sivilce konusuna dediğim gibi tekrar değineyim. Araya bayağı bir şeyler soktum. Sivilce konusunda direkt sürdükten bir gün sonra sivilce çıkartmıyor. Ama arda arda sürdüğüm zaman benim gözlemlediğim kadarıyla diyelim ki hani 1-2 gün, 3 gün, çünkü ben bir ürün aldığım zaman bende hassasiyet ya da sivilce oluşturup oluşturmayacağını birkaç gün üst üste de sürmeye çalışıyorum. Bakıyorum 3 gün falan üst üste de sivilce çıkartmıyorsa tamamdır. Çok <laughs> güvenerek devam ediyorum ama çıkartıyorsa aralıklarla işte haftada örnek veriyorum 2 ya da 3 gün gibi kullanım sağlıyorum. Ben kullandığım zaman dediğim gibi ben de ard arda 2-3 gün üst üste kullandığım zaman sivilce değil ama küçük küçük pıtırcıklar çıkartıyor. O küçük küçük pıtırcıklardan dolayı ben her gün sürmüyorum bunu. Bunu da belirtmek isterim. Onun için her gece kullanıma uygun olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi pıtırcık çıkartıyor. Ben dediğim gibi her videomda bunu dile getiriyorum. 3 dönemim oldu neredeyse. Çok kıyım kıyım kuruyken de kullandım cildimi sivilce tedavisinde. Herhangi bir sorun çıkartmadı. Gayet iyi beni rahatlatan bir ürün oldu. Normal bir cilde sahip olmaya başladım. Artık kendi nemine ve yağına doymaya başladığı zamanlarda karma diyebiliriz ama karma da değil tam. O zaman da hiçbir sorun çıkartmadı. Şu an yağlı hissim devam ediyor. O zaman da sivilce çıkartmadı. Ayrıca daha sivilce tedavime başlamadan önce cildim bayağı yağlıyken de herhangi bir artı bir sivilce çıkartmadı bu üründen dolayı. Bunu da söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar size bir püf nokta daha vermek istiyorum. Bununla alakalı hiçbir ibare sitesinde ya da mağazasında personellerden ben duymadım. Birebir kendim de belirttim onlara bu şekilde kullandığımı da.
Şimdi ben tüylerimi aldığım zaman hani ağda olsun vesaire ağda alamıyorum şu anda kesinlikle. Cildim çok hassas, inanılmaz derecede hassas. Ben jilet vesaire aldıktan sonra biliyorsunuz hemen sert sert çıkmaya başladı, cildiniz pütür pütür oluyor. Ben tüylerimi aldıktan sonra bunu kullanıyorum. Bayağı sürüyorum ve biraz daha yumuşak ve derimin, cildimin daha pamuksu olduğuna inanıyorum. Ondan dolayı tüylerinizi aldıktan sonra bence sürebileceğiniz çok güzel bir maske. Ben çok memnun kalıyorum. Jilet sonrası yumuşatıyor. Biraz daha hani çok fazla tabii tüyleri yumuşatmaz ama çıkışını biraz daha yumuşak çıkartıyor gibi bir hissi oluyor. Hani batık vesaire hiç olmuyor. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bence bir uyku maskesi. Normalde uyku maskeleri biraz daha pahalı oluyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam yani 70 lira bile değil. 60 lira küsurat, işte indirimde 45-50 lira oluyor. Ben indirimde %50'ye varan bir indirimi herhalde %50 miydi 40 miydi öyle bir şeydi. Ben 35-40 lira civarında bir fiyata almıştım. Yani o fiyata gayet değer bir ürün, deneyebilirsiniz. Kremin yapısına da gelelim. Maskenin daha doğrusu krem diyorum. Şimdi bu arada ben şu anda cildim bayağı kuru. Hani nemlendirici vesaire sürmedim tam görünmesi için. Netlesin lütfen. Netledi. Şöyle bir göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten bayağı bir püre sürüyormuş gibi bir hissi var. Şöyle bu arada böyle göstereyim. Bunda hiçbir şey yok. Aradaki farkı göstereyim. Kontrol ediyorum. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bakalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bayağı kuru. Burası hemen bir aydınlık, canlılık verdi. Yapısı da bu şekilde. Böyle herhangi bir yağlı bir hissi yok. Hemen emdi. Yapısı dediğim gibi bu şekilde. Gayet dediğim gibi bir rahatlatıcı bir hissi de oluyor. Güzel, memnunum. Herhangi bir yapışkanlık hissi yok. Rahat rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Sadece ben dediğim gibi tüm cilt tiplerine uygun yazıyor ama hani deneyebilirsiniz. Kardeşiminki kuruydu, onda sivilce çıkarttı. Benimki kuruyken de yağlıyken de sivilce çıkartmadı. Mağaza satıcıları yağlı cilde sahip olduğum zaman aldığım için yağlı cilde almamamı önerdi. Ama ben ona <laughs> rağmen aldım ve ben de çıkartmadı. Yani demek istediğim her ciltte farklı bir etkisi olabilir. Deneyip karar verebileceğimiz bir ürün olan bir ürün.
Deneyebilirsiniz. Dediğim gibi indirimdeyken alın olmazsa tüyleriniz için de güneş sonrası rahatlatmak için de gayet iyi bir ürün. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı kanalıma unutmayın lütfen. Bana destek çıkabilirsiniz böylelikle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.